Merhaba, bakın ne kadar güzel bir sırt çantam var. Kazanmak ister misiniz? O çok güzel.
Aynen öyle, onu çok istiyorum. Bana verin.
Zamanınız başladı.
Her zaman olduğu gibi önce siyahı sürüyorum. Ana hatlarını çizdim. Aa, ama böyle iyi olmayacak. Spatula ile alıp temizleyeceğim. Güzel bir şey yapmalıyım. Yine başlıyoruz. Gözler, biraz kuyruk. Ay, çok kötü. Yine temizleyeceğim.
Aa, neler oluyor? Hamurunu bana fırlatmayı kes.
Aa, bu acıttı ama. Tamam. Bir kez daha deneyeceğim. Sonunda bir taslak çıktı. Şimdi biraz pembe ve beşiyle dolduracağım. Şimdi güzel oldu. Ben beğendim. Çok güzel değil mi?
Aa, çok güzel bir suratım olacak. Siyah bir çerçeve çizeceğim. İçini de dolduracağım. Özellikle kulaklarını. Ortasına pembe bir daire çizeceğim. Pembe istemiyorum artık, yeter. Beyaz kullanacağım. Her şeyi çok dikkatli yapmam gerekiyor. Acele etmeden. Güzel bir tatlı surat oldu. Sadece böyle bir yaka yapıp boyamak kaldı. Gövdesini de